E Y T'yi çalıştık biz. Hem de E Y T'yi en fazla muhtemelen vardır diye söylüyorum burada çünkü E Y T'ler çok aktif.
Çok.
Çok aktifler. Çünkü çok hakaret gördüler E Y T'liler. Özellikle yöne, e,
Çift, çift dikiş denildi efendim işte.
evet, yani çok çirkinliklerle karşılaştıkları için.
Yani üç dikiş beş dikiş de var orada.
Biz şöyle bir şey yaptık. Şimdi Erhan Usta E Y T meselesi sebebiyle ihraç edildi bulunduğu partisinden. Dolayısıyla o artık E Y T'ci. E, ve e, bizim partimize dahil olduktan sonra E Y T'lilerin kurduğu e, derneklerle e, bir araya gelindi, onların yöneticileri bir araya gelindi ve bir e, çözüm e, sistemi ortaya kondu ortakla.
İktidar çözemez mi? Çünkü üç bin altı yüz denildi, yapacağız denildi E Y T.
İktidar da, ya iktidar da, iktidar da çözebilir. Biz şimdi bizimki mihrimah. Biz bunu paylaştık kamuoyuyla. Buyurun kardeşim, siz çözerseniz size yazsın. Siz çözmüyorsanız bu şekilde biz çözeceğiz dedik. Ve e, dediğim gibi E Y T'lilerin e, derneklerinin yöneticileriyle birlikte çalıştık. Yani kendimiz de uydurmadık. Kaynaklar bulundu. İşte şöyle yapacağız, böyle. Dolayısıyla bunu kamuoyuyla paylaştık. Burada bir sorunumuz yok. Bütün çözümlerimizi biz kamuoyuyla paylaşıyoruz ki
Aslında bekledikleri düzenleme bir sosyal yardım değil, haktı. İşte bu yüzden biz İyi Parti olarak geçiş dönemi emekliliği düzenlemesini öneriyoruz. Peki nedir bu geçiş dönemi emekliliği? E Y T'li vatandaşlarımız arasında adaletsizliğin yaşanmamasını esas aldığımız düzenleme ile yaş sınırına takılmadan prim gün sayısını dolduran üç milyon E Y T mağduru vatandaşımız istemeleri halinde ivedilikle bu düzenlemeden yararlanacak. Geçiş dönemi emeklilik hakkından yararlanmak için herhangi bir başvuru süresi öngörülmeyecek. Bu düzenleme ile süreç içerisinde prim gün sayısını dolduran diğer E Y T mağduru vatandaşlarımız da sağlanan haklardan istifade edecek. Böylece dört nokta yedi milyon E Y T'li vatandaşlarımızın tamamı herhangi bir ayrım gözetmeksizin emeklilik